Hani masallarda anlatır.
Keser döner, sap döner, yiyor gelir hesap döner.
Adın ne senin?
Adım Mazlum abi.
Güzel isimmiş.
Sizin isminiz ne abi?
Erkut benim adım da. Kusura bakma, tanışmamız biraz tersi oldu. Sert çıkıştım sana.
Önemli değil abi ya, benim dikkatsizliğim. Kusura bakma.
Anlat bakalım Mazlum kardeş. Kime bakıyorsun aracı?
Abi nasip olursa kendimize bakıyoruz. Eşimin haberi yok. Ona da sürpriz yapacağım.
Hadi bakalım. Hayırlısı. Maddi olarak çıtan ne? Alt üst.
Vallahi Erkut abi şöyle söyleyeyim. Şimdi kuyumcudan geliyorum. Düğünde takılan tüm takıları bozdurdum. Çocuk da geliyor. Hanım da hamile. Artık araç şart oldu bana. Biraz kredi, biraz takı. Allah'ın izniyle artık hayırlısı.
Bak Mazlum kardeş. Kanım sana çok kaynadı. Sen güzel bir insana benziyorsun.
Sağ ol abi, utandırıyorsun.
Yo yo, öylesin.
Abi sigara.
Şimdi benim elimde tam sana göre bir araba var.
Sen hiç otopazarına gitme. Tokatçı kaynıyor orada. Elimdeki araç tam senlik. Bol bol dua edersin.
Vallahi abi çok mutlu edersin bizleri. Durumlar ortada. Ben de pek anlamam. Şimdi sen söyleyince vay be, bizim de bir aracımız olacak. Heyecanlandım abi. Aracı görelim.
Heyecan yapma, heyecan yapma. Bir çay daha içelim, araca götürürüm. Bu araç muayyer bir araç. Daha iyisi yok. Hacı Bekir lokumu gibi bir araç alıyorsun. Dost paşa düşman ayağa bakar dediler. 20 bin liraya lastik, 30 bin liraya jant taktırdım. Daha isletmesi bile takılmadı aracın. Arka koltuğa daha sinek bile oturmadı. Aracı hiç ustaya ekspertize götürme, garantisi benim. Parayı tampona sayarsın, direkt notere gideriz.
Araba istop etti. Allah Allah ya. Ne oldu durup dururken? Niye böyle yaptı bu araç? Ne oldu şimdi bu arabaya ya durup dururken? Çalışıyordu, ne güzel gidiyorduk. Allah Allah.
Geçmiş olsun. Tamirciyim ben. Nesi var aracın?
Anlamadım abi. Yolda gelirken yağ lambası yandı. Stop etti. Zaten ben de aracı yeni aldım ya. Ne oldu durup dururken hiç anlamadım ya.
Oo. Kardeş, kötü haber vereceğim ama motor kilitlenmiş.
Abi nasıl olur ya? Satan abi sana orijinal araç satıyorum dedi.
Bu araç mı orijinal? Dur ben sana yardımcı olayım. Fazla zamanım yok ama.
Ne oldu abi? Var mı bir şey bulabildin mi? Ne oldu abi?
Bak kardeş, bu aracı kimden aldım bilmem ama aracın önü ayrı, arkası ayrı. Değişen çamurluk bunların pek üstüne girmem ama araba önü başka, arkası başka, sana fena çakmışlar bu arada. Hemen sonuçlarını göstereyim sana. Kilometre düşürülmüş, ağır hasar kaydı var. Bak tramer sonuçları burada. Gördün mü?
Gördüm abi.
Sana fena çakmışlar biraz.
Gördüm.
Neyse kardeş, benim fazla vaktim yok. Geçmiş olsun sana. Benim gitmem lazım. Eyvallah.
Teşekkür ederim abi.
En iç kulvarda Nedim koşunun liderliğini yapmaya çalışıyor ama şimdi en dış kulvardan 1 numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son 200'e doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. 3 boyda fark yapıyor. İkincilik için orta kulvardan Damistan'ın en iç kulvardan 13 numara.
Döşemeci palanın verdiği kupon bu kadar olur. Ama eşeklik sende değil, bende.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra kendi tarifiniz üzerinden mesajınızı bırakabilirsiniz.
Mazlum kardeş, mazlum kardeş. Aradın açmadık, şimdi de mesaj mı gönderiyorsun? Erkut abi, sattığın araç el bombası çıktı. Yoldan otobüste bineyim dedim. Ama sayende ona da binemedim. Noterden sonra akbilimi almıştın ya. Fare olsa bu kadar kemirmezdi beni.
Rahmetli babamın bir sözü vardı. Dikkate almamışım. Bizler çabuk inanan insanlarız derdi. Unutmuşum. Ama bir sözü vardı, onu hiç unutmadım. Sen doğru ol, eğri belasını bulur.